Bakın adam bile chat'e RQ2K yazdı. Tek yedi. Görünmez oldum. Selamlar. Şu an ormanda çok OP bir karakter var. Sezon 15 bu karakteri çok değiştirdi. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen anlatıyorum hazırsanız. Artık çiçekler çıkıyor. Çiçeklerden değişken kuvvet kasıp AD kazanıyoruz. Üzerine bir tane rün geldi. Aksiyon büyücüsü diye. Bunun sayesinde ultiniz rakibi kesince %7 iade oluyor. Ultiniz %14 fazladan vuruyor. Geliyorsun bunu çekiyorsun, ulti iadesi yapıyor. Anlayacağın tam bir Zed jungle metası var. Zed jungle'ı başka neden oynamalısın? Öncelikle hızlı orman dönüyor. Pasiften dolayı rakibin canını %50'nin altına indirdin ya da orman yaratığının. Direkt kesiyorsun çat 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 diye. Kesebildiysen rakip ormana gidip counter jungle atabiliyorsun. Bugün bunları öğreteceğim. Hazırsan başlıyoruz. Zed nasıl oynanır? Komboları nasıl yapılır? 1v9 oyun nasıl taşınır? Bugün öğreneceksin. Beni tanımıyorsan, bir Zed main falansan, ilk defa izliyorsan ben Tao. 27 yaşındayım. Muhtemelen yarın doğum günüm, ayın 13'ü. Ben bunu daha sonra atmışımdır. Adanalıyım. Her şeyi öğrendin. Hadi devam edelim. E'yi açtın, sonra Q'yu açtın. Şuraya böyle Q'yu bak pırt diye attın. Sonra geldin E'ye bastın. Çarpını attın, yarı cana indirdin. Bir güzel kestin. Q'nu attın. İkisi birden öldü. E'yi çevirdin ve ilerliyorsun. Ne kadar hızlı orman döndüğünü gördün mü? 1.57 iki tane orman kampı aldı. Daha hızlısını alabilen yok. Q'muzu atalım gelsinler. E'mizi çevirdik. Büyük olan canını indirmeye çalışıyorum. Yine bir Q. Ölmeye başladı. İki defa Q'ya verdim W açacağıma. Neyse sıkıntı yok. Yine güzel. Sadece counter jungle'ımı etkileyecek bu benim. Arkadaşlar şöyle cart curt vurduk. Rakip ormana ilerleyelim. Karakter bu yüzden counter jungle atabiliyor bak. İnanman lazım her oyuna. Öyle bir bakalım. Buraya gelmemiş. Redini kesiyor da olabilir. Hayret verici, o kadar hızlı mı orman döndüm ya? Oğlum karakter o kadar hızlı orman dönüyor ki. Geldik burada bekliyoruz elemanı. Sizlerden bir ricam var. Videoya şu an like'ını bas, hype puanını at. Hepsini bekliyorum senden. Desteklerin için teşekkür ederim. Hadi devam edelim. Ben onu bir alayım canım. W'muz yok ya. W açmadığımız için başarısız bir counter jungle denemesi oldu. Adam da bize Y'ye bak hele falan yazdı. Setimiz de ölecek şu an.
An enemy has been slain.
Oğlum bedavadan Warwick kastırdık. Bu olay mı şimdi ya? Neyse 4 leveliz. Warwick'in her şeyini çalacağız gibi. Bir takım unlucky şeyler olabilir. Üzülüyor muyuz? Üzülmüyoruz tabii ki. Geldik orman dönmeye devam. Bu arada yemek yiyorsun gördüm yine. Afiyet olsun. Bugün menümüzde ne var? Yemek yerken de Tao izlemek ne zevklidir ha. Bot lane'imiz güzel kazandı. Bir Warwick gördük. Geliyorum, ping atayım. Üçüncü killini aldı ya. Güzel. 500 altın. Arkadaşlar ilk kanı verdik ama ya. İlk kanı ben mi verdim bu arada? Hatırlayamadım şu an. Çarpımızı atalım. Şimdi tekrardan bota oynayacağız. Çalımıza geçelim. İlk yetenek Q fullüyorsunuz. Bugün de bir yakışıklıyız ha.
Neredeyse BC'nin canını alıyorduk. Bir base atalım. Buradan geldim, bunu çektin. Ayakkabını al, ilerlemeye başla. Oğlum Warwick habire bir yere koşuyor, skor alıyor ya. Hamide oynayacağız. Jungle Diff yazdı.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Bu beni keser ha.
Slain.
O Lissandra geldi. Bizim Anivia nerede?
Killing spree. An ally has been slain. An ally has been slain.
Ölüyorsak beraber ölelim ya dedim. Kardeşimle beraber. Arkadaşlar aslında çok kötü değiliz. Sadece Warwick 5-1 oldu. Yani bu size sıkıntı gibi gelebilir ama ben bu oyunu taşıyacağım. Zaten buraya kadar izlediysem, ben bu videoyu attıysam maçı da taşımışımdır. Haberin olsun. Böyle cart curtluğunu keselim. Orman döneceğiz oyun başında. Aa, yetenekleri anlatmadım lan. Q'muz şuriken atıyor. E'miz çevremize hasar veriyor. W'muz bir gölge atıyor. Bir daha basarsan ona gidiyorsun. Aynı zamanda yeteneklerini kopyalıyor. Bak hop uçtum. Gördün mü? Ultide rakibe attın, ışınlandın ya. Oraya bir gölge bırakıyorsun öncelikle. Ne kadar hasar verirsen ona göre patlıyor, hasar atıyor. Hard diye yakalayacak şimdi.
An enemy has been slain.
Ignite'ı verdik.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. You have slain.
Ne oynayalım bir daha hadi. Helal lan, siz takip ediyorsunuz, adamsınız ha. Çarpımızı erken atalım. Pasifi açtım. Kardeşim bir gün Zed Jungle'ın gücünü herkes öğrenecek. Tarayıcımızı aldık, totemimizi aldık, W'muzu bastık, ilerliyoruz. Tamam geliyorum, pingini attım ama orayı göstermen lazım. Geldim geldim geldim.
Killing spree.
Güzeldi. Arkadaşlar maç kısa olursa arkasına bir tane daha atacağım, haberiniz olsun. Anlayacağınız sizi eksik bırakmayacağım. İstediğiniz bir Zed kostüm varsa bir dahaki videoda onunla çekeyim. Kostümlerin de hepsi açık bu arada. Prestij olanlar da açık. Tapa oynanır mı? Dive'layacağız mı gerçekten?
Killing spree.
Güzeldi. Kuleyi bir kesmeyi deneyelim hadi. Umarım Warwick gelmez.
An ally has been.
Arkadaşlar şu an bir tane görev alabildik. Sanırsam ejder üzerine vadi alırsak ayakkabımız bitiyor. İlk kanı vermek mantıklı olmadı. İlk kanı ben verdiysem cidden hatırlayamıyorum şu an. Ama karakter harbiden hızlı orman dönüyor. Bir Zed Jungle deneyin ya. Daha videoya yeni başladık. İlerleyen dakikalarda mahvedeceğiz. Burayı almış. Pota ilerleyeceğiz şuradan.
Rampage. Double kill.
Hoppala, ikisini birden. Gel kule keselim. Bedava skorları topluyoruz. Kardeşim zaten 4 tane mermim var. Şu kuleye vur ya.
An enemy has been slain.
Güzel.
Shut down. Your team has destroyed a turret.
Ben kaçar hocam. Bot lane'iniz kötü değil ha bak. Gerçekten tebrik ediyorum. İyi oynuyorsunuz. 7-6'lar ama arkadaşlar. Adamlar oyunu takip ediyor yani. Helal olsun. Buradan bunu aldık. Bir totem aldık, ilerliyoruz. Yoğumunu bas, koşmaya başla. Şimdi ejder çıkıyor. Vadi çıkıyor. Onları alacağız.
Down.
Öncesinde de mavi güçlendirmemizi alacağız. Mavi güçlendirme Zed'in en sevdiği şey.
Ally has been slain. An ally has been slain.
O da öldü. 5 altın. Set onu bir çek ya. Durduk yere Caitlyn'e 400 altın verdik. 10 altın aldım bak.
Enemy killing spree.
Vallahi yoğumuyu da bastık, koşuyorum. Alamadık. El atın beyler ya. İkinci görevi aldık. Lissandra çok agresif oynadı. Ah, o BC yanında olmayacak. Seni bir güzel teklerdim.
An enemy has been slain.
Pozisyonu gördün, atla.
Enemy has been.
Teleport geldi. Atakan'ı alırsak görev de bitiyor arkadaşlar. O yüzden bizim için baya mükemmel olacak. Güzel çiçekleri. Artık base atma zamanımız da geldi. Buradan şunu çekelim. Belki bu eşyayı almam sizi tilt edebilir ama karşıda Lissandra var, Warwick var, Morde var. Aniden ulti atabilirler bana. Üzerimde spell shield olması lazım. Bu sizi gerçekten koruyor. Aksiyon akımını da alacağız. Haberiniz olsun.
Your turret has been. You have slain an enemy. Killing spree.
Abi Jhin'in aldığı skora bak.
Ha, burayı çok abartmayalım. Geri çekileceğim. Arkadaşlar ayakkabıyı geliştirdik artık, yetenek tutturunca %10 hareket hızı verecek. Bizi daha mobil yapacak. Üzerinde 25 yetenek hızı veriyor. Yetenek hızımız şu an 61 oldu. Tek yedi. Lan Warwick, oyun o kadar önde başladın, yine de kaybediyorsun. Arkadaşlar Zed Jungle oyunu taşıyor, sen de like'ını atıyorsun. Bu sayede ana sayfaya düşüyoruz. Bu işlem sadece bir saniyeni alıyor ve Town'u mükemmel desteklemiş oluyorsun.
Killing spree. Your team has destroyed a turret.
Çıksınlar da öyle oynayalım.
An ally has been slain.
Bom. Tapta ne oluyor?
Your team has destroyed a turret. Shut down.
Öldü mü? Yanıyor.
Unstoppable. An ally has been slain.
Hasara baksana abi, bu ne böyle? Atlamam ki ben oraya.
Untold.
Ben öldüm mü ya? O da öldü, güzel. Aksiyon büyüsü değil, aksiyon akımını aldım. Şuradan bir yetenek hızı daha.
An enemy has been slain.
Yetenek hızımız %43 oldu. Zed'in tek kötü yanı bu arkadaşlar. Saçma bir pozisyona girersen rakip seni CC'liyor ve bir anda tekliyor. Aslında buna da bir çözüm bulabiliriz. Ayakkabıyı satsam, gitsem armor ayakkabısı çeksem, bir tane ölümün dansı alsam tekleyemezler beni. Bakın adam bile chat'e RQ2K yazdı. 419 AD. Şimdi bir ejder'e gidelim. Bu videodan sonra açıp bir Zed Jungle oynayacaksın ama değil mi? Umarım takımınıza gelen Zed Jungle'lar da iyi oynar da beni güzel anarsınız. Öbür türlü küfür yemek istemiyorum. Pasif açtık. Cart cart vuruyoruz. Bana bir tane mavi güçlendirme lazım. 83 yetenek hızı, %45 bekleme süresinde azalma. 1K 1K vuruyor oğlum, çok fena bir şey ya. Morde çıksın ultiden, onu bir keselim.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Ay nereye attım yetenekleri?
You have slain an
Oğlum çok temiz orman dönüyor ya. 1300-1300 vurmak ne ya? Arkadaşlar şunu göz önünde bulundurmanız lazım. Warwick oyuna 5-1 falan başladı. Şu an 8-12. Adama o kadar avans verdiğiniz halde kaybediyor. Yani son eşya ne alabiliriz? Last Whisper alsam, buradan bunu alsam 482 AD'miz var. Oğlum oyunu bitirme yazdım, milyonlar bitirdi ya. Yapılabilecek bir şey yok arkadaşlar. Hazırsanız hasar tablosuna bakacağız. Sonrasında ikinci oyuna geçeceğiz. Zed ile S artı kazandık. 16-4-8. 16.000 altın. Bakın oyundaki en yüksek altın bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde 31 binde koskocaman gökdeleni bir güzel diktik. Support karma oyundaki en yüksek hasara sahip. Tebrik ediyoruz bu arada. Gerçekten eline sağlık. Yemek yiyenler afiyet olsun. Hazırsanız ikinci oyuna geçiyoruz. İkinci oyundayız. Arkadaşlar hızlıdan ikinci maça geçiş yaptık. Bu sefer Shaco oynayacağız. Zed'i birazcık salmak istedim. Şimdi de palyaçoyla winleyeceğiz. Arkadaşlar W yeteneğiniz 40 saniye kalıyor. O yüzden 0.50'de bunu atın. Diğerinin gelmesini bekleyeceğim. Sonrasında rakip ormana gideceğiz falan. Bayağı eğlenceli bir Shaco videosu sizi bekliyor. Böyle ikinciyi de bırakalım. Bakın çok basit bir şey. Bunu yapabiliyorsan kazanıyorsun oyunu. W'nun birini buraya bırak. Sonra gel kesmeye başla. Girdiğim eşya dizilmeni sağ tarafta görebilirsiniz. Shaco nasıl oynanır, komboları nasıl yapılır hepsini anlatacağım. Bak hasar yemeden bunu keseceğiz şimdi. Çok az bir hasar yedik değil mi? Q'ya bastım, W buraya attım. İkinciden fear yedi. Çarp falan atmayın, birazcık bekleyin. Şimdi şey diyebilirsin, sadece ben yetenekleri bilmiyorum hiçbir türlü. Bize bir anlat falan. Pasifiniz rakibi arkadan vurunca fazladan vuruyorsun, yavaşlatıyorsun. Şöyle bir atlayalım buna. Ignite'ımızı attık. W'muzu attık. E'ni sonuna kadar beklettin, ilk kanı aldın. İlk kan görevi yapıldı. Şimdi hemen Kha'Zix'in ormanına ilerleyelim. Bak burada da totemi tam şuraya at abi. Aha Kha'Zix gelmiş zaten.
Ally has been slain.
Selamlar beyefendi dedik ve maviyi aldım.
You have slain.
Rakip takımdan birileri gelebilir. Base'e tıkladık. Hiç şımarmayacağım. Normalde bunu da alırdım da.
You have been slain.
Oğlum görünmez değil miyim bu? Beni nasıl gördü? Saçmalığı gördünüz değil mi ama? Onu da kesebilirdik. Neyse arkadaşlar, Tiamat'ı aldıysanız daha hızlı orman dönebilirsiniz. Geldik. W'yu koydum. Otomatik saldırı Tiamat. Tiamat'ın aktifini her zaman kullanın. Şimdi buradan da bot lane'i oynayacağız. Bayağı öne geçtik yani. Tiamat'ı aldıysan kazandırıyorsun. İlk yetenekte 3 tane Q'ya verip sonrasında E fullleyeceğim. Yani bota gitmek çok riskli ama deneyeceğiz. Totemleri de varmış. Tamam gitmeyelim o zaman. Birazdan gideriz. Doğru zamanı bekleyeceğiz. Kha'Zix'i gördünüz. Bizimkiler oynarsa bir şekilde oynarız. Bak pingliyorum. Leona mı keseceğiz gerçekten?
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Adamı bedavadan 3-0 yaptık oyun başında. Rakip takımda Leona'yı görünce midem bulanıyor zaten. Arkadaşlar Ignite'ı koydum. Bir deniyoruz bunu kesmeyi.
An enemy has been slain.
Güzel.
Bir Caitlyn'e oynadık. Oo, Brand bayağı iyi oynadı. Yani benlik sıkıntı yok. Umarım bunlar için ölmem ya. Bunları kesmek gerçekten bir zahmet. Takım arkadaşlarım da yardım etmeyince kendime de kesmiyorum yani. Ben kule kesmiyorum ki zaten. Tamam, Kha'Zix bot lane'de. Aldık bunu da. Kaldı iki tane görev. Benim orman yarası niye oraya gitti?
An enemy has been slain. An ally has been slain.
İyi tutturamadı. Ya da bunu alalım ya. Daha garanti. Arkadaşlar yeni sezonda görevler size oyunu kazandırıyor. Ne kadar geri düşseniz de. 5 altın. Red'ini almamış mı? Almış. Leona beni arıyor. Katarina geliyor. Oha yok artık. Burada oldum nasıl anlamış olabilir ki? Yani insanüstü oynuyorlar gerçekten.
An enemy has been slain.
Öldü.
An enemy has been slain.
O da öldü, güzel. Ben mid lane'e kazandırdım kardeşim. Birazdan da bota kazandıracağım. Top lane'e de kazandırmışız. Jungle Diff GG yazdı. Teşekkürlerimi sunuyorum ve hızlıdan base'imi atıyorum. Sen de like'ını atıyorsun. Shaco'nun devamı geliyor. 4000 like'ı geçerse ben Shaco'yu devam ettiririm abi. Bu sizin isteğinize bağlı. Arayıcı, hançer. Şimdi bot lane zamanı. Hadi bakalım. İlk kuleyi vermememiz gerekiyor. Buradaki olay şu arkadaşlar. Ben önden giriyorum. Leona kafama atlıyor. Caitlyn arkadan vuruyor. Bu arada bizimkiler bir şey yapmayınca da ölüyoruz yani. Ama şimdi girmeleri lazım mesela. Güzel girildi. Bak adam görünmezken bana vuruyor. Oha abi.
Killing spree. You have
Lan görünmez halime nasıl vuruyorsun? Çok saçmaydı orası. Son görevi de alırsak bu arada ayakkabımız bitiyor. Stack'le alsın abi, salla. Adam stack'le almayı beceremedi. Hala stack'le almıyor. Tamam, saldık.
turret plate
Ve görev tamamlandı. Artık gelişmiş ayakkabılarımız var. Tamam, bu arada bildiğin Q fullledim ya.
and shut down.
Oo, flashlar atılıyor. Öyle bir kule indirelim. 100 tane kurtçuk çıkardık. Bir camı açalım dedik, hava alalım diye. Dışarıdan o kadar çok gürültü kirliliği geliyor ki. İnanamazsınız yani. Bak bak bak, Caitlyn'in hareketlere bak.
You have slain an enemy.
Bu da kuleye mi ölüyor? Güzelmiş.
Triple kill.
Derken FF geldi. Neden FF atıyorsunuz? Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Shaco ile S kazandık. 7-3-5. 7600 altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de 8900 ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Hazırsanız 3. maça geçiyoruz. 3. maçtayız. Arkadaşlar hızlıdan 3. maça geçiş yaptık. Bu sefer Viego oynayacağız. Girdirim ve eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Oo. Flash'ını aldık Twitch'in. Şöyle devam etsek ne olur? Gel burada dur, gel gel diyor. Hadi bakalım dinleyelim elemanı. Şimdi red alacağız. Belki oradan level 2 bot lane yaparız. Twitch'i keseriz. Twitch support yapıyor bu arada. Evet. Gank'ini attı bile. Devam ediyor halen. Öldü. TV rap yazalım birazcık daha sinirlensin. İlk kan görevini aldık. Hem de 9x falan yazıyorlar bak, daha da sinirlenecek. Geldi yanımıza, keselim. Bir güzel öldü.
An enemy has been slain.
Nautilus nasıl aldı lan onu? Geldik bir daha kesin. Tankla tankla tankla.
You have slain an enemy.
Twitch 0-3 oldu. Arkadaşlar nişancı ayını aldık. Benim orman falan kalmamıştır diye düşünüyorum. O yüzden buradan bir ilerleyelim. Ama yani oyun başında da gidip Veigar'a dive atmayı denerse devamında böyle 3 defa ölür yani. Gayet de eğleniyorum şu an. Top lane'imiz gank yedi. Evet, Zedbot'ta ping atalım. Güzel dönüşelim.
Down. An ally has.
Q otomatik saldırı. W otomatik saldırı. Dövmeye devam. 600'ü alıyoruz ya.
An enemy has been slain.
Zed öldü bu arada. Ejder'i de aldık üzerine. Kurtçuklara gidelim. Burada bir Lilia'mız var. Alette bastım. Bir güzel öldürdük.
Slain an enemy.
Kurtçuklara başlayabiliriz. Geldim Garen'e de. Garen de ölecek.
Killing spree.
Oy, mükemmel oldu bizim için. Böyle bir gelelim. Arkadaşlar ikinci görevi alıyoruz. Üçüncüyü alınca ayakkabılarımız gelişiyor. Tamamdır. Oğlum Viego buff falan mıydı? Bu nasıl bir damage böyle? Shaco videolarının devamı gelecek bu arada. Sizin isteğinize bağlı. Aha.
Hocam ölmedik değil mi? Güzel. Acilinden bir 2500 altın lazım. Eğer mahvolmuş almak istiyorsak. Ayakkabıyı da aldım. Şöyle onu bir Gromp'unla yakalayalım değil mi? Çarpını da attı.
Rampage. Down.
Kardeşim niye bana flash atıyor herkes ya? Şöyle bota bir geldim.
Slain an enemy.
Yine bir ulti yedik gördünüz mü bak. Bir lane'e gank atıyorum, ulti yiyorum. Gank atıyorum, ulti yiyorum. Zed geliyor.
An enemy has been slain.
Arkadaşlar bunu alırsa görevimiz tamamlanıyor. Güzel. Geldim ona da. Gelemedim.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
İkimizi birden uyuttu.
Shut down.
İyi, o zaman kurtçuklara gidelim. Değerli takım arkadaşlarım. Bunu sizin için kesiyorum. Kendim için kesmiyorum.
Been slain.
Top oynayalım hadi. Oğlum bir şey değil mi? 3 görevi birden yaptık ha. Çiçekleri de toplayacağız. İlya geldi. Arkadaşlar jungle diff'i çok ağır koyduk. Garen geliyor.
Shut down.
Bir Garen'i ziyaret edelim. Kendine bir inansın, şöyle gelsin.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Kardeşim her yer totemli ama geldik bunu çalıyoruz. O zaman gelin bir de ejder oynayalım. Sezon 15'te görevler her şey. Görevleri alın, kazanın. Şuraya atladım. Onu kestik. Q'yu çevirdik. E, W, Q, ulti. O da öldü. Güzel, vadiyi de aldık. Bunu bir de tap açacağım. Oradan da 700 altın alacağız. Arkadaşlar vadimizi açtık.
Has destroyed a turret.
Şöyle bunu döndüreceğim, bir de çarpacağız bir de. Ya da bota çarpalım hadi. 700 altın üzerine 700 altın.
Destroyed a turret.
3700 altınımız var. Tamam, şımarmayalım, base atalım artık. Bak şöyle yapalım arkadaşlar. İyi, alabileceğimiz eşyalara bakalım. Kraken alınıyor. Alalım. Bunu çeksem sonra bunu alsam hareket hızımız daha da coşar. Deneyelim. Atakan çıktı, ona gidelim. İlya bence buraya totem attı. Başladık. Çalmayı dener mi acaba? Güzel. Çiçekleri keselim. Ne diyordum abi? Rakipte büyücü varsa Malmortius üzerine büyü direnci ayakkabısı. Onu da geliştir bir. Büyücülerden hasar yeme. Eğer çok fazla fiziksel hasarlar varsa da ölümün dansı üzerine çelik kaplamalı çizme. Ben şu ayakkabıyı bir geliştireceğim. 6-5, 1-2-7, 7-3-2. Midimiz iyi bu arada. 750 hareket hızı. 466 ile koşuyoruz. Güzel. Hayaleti bassam şöyle. Tek 7. Görünmez oldum. O da öldü.
Double kill. An enemy has been slain.
Geldim hocam.
Ally has been slain. Double kill.
Onu da kestik. FF sesi geliyor bak. İyi dinleyin. Kulaklarınıza müzik olsun. Adamlar çok kötü diyen Twitch 03 başladı oyuna. Ejder ruhunu da aldık. Şurayı bitirelim. Böyle bir girdik. Ve öldük. Hızlıdan rakip ormana bir akalım. Burada bir Lili'yi avlayacağız.
You have slain an enemy.
Güzel. Ona da oluyorsa bir Garen keselim ya.
You have slain an enemy.
Twitch'e dönüşmem kötü oldu ya. Savunması olmadığı için beni öldürecek eleman. Ya buradan oyun bitiyor galiba arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım like'ınızı basmışsınızdır ve önerilmişizdir. Böyle bir geldim ben.
Double kill.
Hello bro, hello.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Fortune olalım bir de.
Killing spree.
Ve bir güzel oyunun sonuna geldik. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. 3 jungle oynadık, 3 tane winimizi aldık. Hasar tablosundayız. Viego ile start kazandık. 14-2-3, 16.500 altında. Oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde çok hasar vurduğuma inanmıyorum ve dediğim gibi gerçekten 25.000 ile koskocaman bir öteleni bir güzel diktik. Arkadaşlar 3 farklı jungler'la elimden geleni yaptım ve sizlere öğretmeye çalıştım. Video hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmezse dislike atmayı unutmayın. Hype puanı yorumlar ekstradan destekliyor. Ben ufaktan kaçıyorum. Ta kaçar, hoşçakalın. Bye bye.